Özkevser Vakfı Faaliyet Bülteni. Sosyal yardım faaliyetleri. Nakit yardımlar. Özkevser Vakfı olarak bin beş yüz aileye ihtiyaca göre çeşitli miktarlarda nakit yardımlarda bulunduk. Gıda yardımları. Vakfımız bin beş yüz aileye erzak, kumanya ve günlük yiyecek yardımlarında bulunmuş olup, ayrıca aşevi projesini iki bin on iki yılı içerisinde gerçekleştirmeyi hedeflemektedir. Öğrenci burs yardımları. Vakfımızın öğrencilere yönelik burs hizmetleri devam etmektedir. Ayrıca yıl içerisinde yüz elli aileye öğrenci destek yardımı yapılmıştır. Vakfımızın yeni eğitim projesi kademeli olarak faaliyete geçirilmeye çalışılmaktadır. Proje kapsamında on yedi pilot bölgede öğrenci evlerimiz ve yurtlarımız hizmetlerine devam etmektedir. Yakacak yardımları. Özkevser Vakfı tarafından beş yüz otuz beş aileye yakacak, bunlardan bazılarına ise nakit yakacak destek yardımı yapılmıştır. Giyim yardımları. bin iki yüz yetmiş dört aileye çeşitli türlerde giyim yardımı yaptık. Bay, bayan, genç, yaşlı ve gözümüzün nuru çocuklarımıza giyim yardımlarımız devam etmektedir. Afetzedelere yardım. Vakfımız, yaradılanı severiz, yaradandan ötürü prensibinden yola çıkarak, yurt içinde ve yurt dışında meydana gelen afet ve diğer yardım gerektiren durumlarda üzerine düşen vazifeyi gücü nispetinde yerine getirmektedir. Vatandaşlarımızın bizlere emanet ettiği yardımları, Birleşmiş Milletler bünyesinde bulunan uluslararası kuruluşlarımız vasıtasıyla afet bölgelerine ulaştırdık. Adapazarı depremi, Düzce depremi, Van depremi, Endonezya, Filistin, Somali, Sudan gibi birçok bölgeye sizin adınıza ulaştık. Faaliyetlerimiz. Eyüp Stadı üç Aylar Etkinliği. Özkevser Vakfımız üç Aylar Etkinliği adı altında geleneksel olarak düzenlemiş olduğu organizasyonda halkımızla, siyasi parti yöneticileriyle ve bürokratlarımızla bir araya gelmektedir. Farklı ve güzel bir gün geçiren katılımcılarımız bu organizasyonların aksamadan devam etmesini ve bu organizasyonları çok beğendiklerini beyan etmeleri bizlere ayrıca şevk vermektedir. Bu yıl yedi bin beş yüz kişinin katılımıyla gerçekleşen üç Aylar etkinliği inşallah iki bin on iki yılında da farklı yeniliklerle devam edecektir. Ankara Kutlu Doğum Programı. Özkevser Vakfımız ve Gülistan Dergisi'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu Kutlu Doğum Programı beş bin kişinin katılımıyla gerçekleşti.
Programa birçok siyasi parti yöneticilerinin yanında bürokratlarımız, iş adamlarımız ve yazarlarımızın katılımları ve katkıları bizleri onurlandırmış ve bundan sonra yapacağımız organizasyonlara ışık tutmuştur. Bolu Kutlu Doğum Programı. Özkevser Vakfımız, Bolu İzzet Baysal Üniversitesi talebeleri ve misafirlerimizin katılımlarıyla Kutlu Doğum Programı gerçekleştirmiştir. Programda Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin müstesna hayatını farklı yönleriyle bizlere anlatarak onu daha iyi tanımamıza ve üniversite gençliğimizin bu konuda bilinçlenmesine katkı sağladıkları için değerli hocalarımıza buradan teşekkür ederiz. Geleneksel Aşure Buluşmaları. Özkevser Vakfımız bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğu aşure programına Geleneksel Aşure Buluşmaları adını verdi. Verdi çünkü bundan sonra her yıl düzenli olarak yapılmasına karar verildi. Aşure buluşmaları sıcak sohbetlere, kaynaşma ve yeni dostlukların kurulmasına sebep olması bizleri bu programın devamı ve geliştirilmesi noktasında heyecanlandırdı. Sizleri de geleneksel Özkevser Vakfı aşure buluşmalarına bekliyoruz. Esnaf buluşmaları. Özkevser Vakfı olarak belli aralıklarla bir araya geldiğimiz esnaf kardeşlerimizle yapmış olduğumuz toplantılarda karşılıklı sıkıntılarımızın giderilmesi ve toplumumuzun içerisinde bulunduğu maddi ve manevi çöküntünün giderilmesine ne gibi bir katkıda bulunabileceğimiz, sorunların ve çözüm yollarının arandığı toplantılar ve buluşmalar düzenli olarak yapılmaktadır. Tanışma çayları ve ziyaretler neticesinde aramıza yeni katılan kardeşlerimizin sayısı hızla artmaktadır. İnanıyoruz ki bilinçli ve duyarlı insanların sayısı arttıkça model bir toplumun inşası daha hızlı gerçekleşecektir. Gönül Sohbetleri. Özkevser Vakfımızın insanlarımızın bilinçlenmesi ve bir arada yaşama ahlakının gelişmesi maksadıyla zaman zaman ehliyetli alimler, müfessirler ve yazarlarımızın katılımlarıyla Gönül Sohbetleri adı altında organize ettiği programlar yoğun bir ilgiyle karşılık bulmuştur ve aksamadan devam etmektedir. Sizleri de bu sohbetlerin manevi ikliminden istifade etmeye çağırıyor ve aramızda görmek istiyoruz. Hac ve Umre organizasyonları. Vakfımızın tecrübeli kadrosu ile düzenlemiş olduğu hac ve umre programlarında siz gönül dostlarımızla göz göze, gönül gönüleydik. Toplu geziler ve organizasyonlar. Toplu geziler, kamplar, kaynaşmanın ve yeni dostlukların kurulduğu, birlikte bir şeylerin paylaşıldığı, yeni bilgilerin öğrenildiği, günün, haftanın ve ayın yorgunluğunun atıldığı, motivasyonun güçlendiği eğlenceli ve sağlıklı bir ortamdır. Özkevser Vakfımız tarafından her yıl organize edilmektedir. Fuarlarda Özkevser Vakfı.
Özkevser Vakfımız çeşitli organizasyon ve fuarlara tanıtım ve halkımızla bir araya gelmek ve tanışmak maksadıyla katılmaktadır. Bu organizasyonlarda çeşitli hediyeler dağıtılarak insanlarla kaynaşmak ve hediyeleşme kültürünün artmasına katkı sağlamak amaçlanmıştır. Ramazan ayı çalışmaları. Özkevser Vakfımız Ramazan ayında elli beş noktada sohbetler düzenlemiştir. Bu sohbetler vesilesiyle Ramazan gecelerinin dolu dolu geçtiği, iftar ve teravihlerin manevi ikliminin doyasıya yaşandığı bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Ayrıca Ramazan'da iftar programlarında idareci ve yöneticilerle, siyasiler ve bürokratlarla, fakir ve yoksullarla bir araya gelen vakfımız, bu toplulukların arasındaki kopukluğun giderilmesine köprü olmaya çalışmaktadır. Kurban çalışmaları. Özkevser Vakfımız, uzun yıllardır yapmış olduğu kurban satışı ve kurban kesim organizasyonunda önemli bir tecrübe elde etmiş ve bu tecrübesini halkımızın istifadesine sunmuştur. Ayrıca Kurban Bayramı'nda bizlere ulaşan bağış ve yardımları geciktirmeden insanımıza ulaştırmak, onların da mutlu ve huzurlu bir bayram geçirmesine vesile olmak önemli bir hedefimizdir. Kermes faaliyeti. Vakfımız tanıtımını gerçekleştirmek ve insanlarımızın fakir, muhtaç, yaşlı, dul, yetim ve öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak ve sıkıntılarını bir nebze de olsun gidermek maksadıyla birçok noktada belirli aralıklarla kermesler düzenlemektedir. Sizlerin de bu kermes faaliyetlerine katkıda bulunmanız ve bu insanların dertlerine ortak olmanız, az da olsa katkıda bulunmanız bizlerin daha verimli çalışmasına vesile olacaktır. Eğitim, faaliyet ve çalışmaları. Özkevser Vakfı olarak bu konu üzerinde önemli durmaktayız ve ciddi yatırımlar yaparak bütün zorluk ve engellere rağmen birlik ve beraberlik içerisinde gönül dostlarımız ile birlikte el ele vererek aşk ve muhabbetle eğitim binalarımızın inşaatlarına devam etmekteyiz. Yapımı biten eğitim binalarımız İstanbul ve Anadolu'da birçok noktada müsbet ve manevi eğitim alanında hizmet vermektedir. Özkevser Vakfı olarak geleceğimiz olan evlatlarımızın şuurlu ve ahlaki değerleri bilen, önemseyen, yaşayan ve bu değerleri çevresine öğreten bir neslin yetişmesine katkı sağlamak maksadıyla gereken her türlü çalışmayı yapmaya kararlıyız. Tabii ki sizlerin destek ve katkılarıyla. Gönül dostlarımız. Yurt genelinde yetmiş beş ilde ve yurt dışında birçok ülkede gönüllü olarak hizmet veren kardeşlerimizin özverili, gayretli çalışmalarından bazı kesitler.
Onların bütün zorluk ve zahmetlere karşı bıkmadan ve usanmadan bizlere verdikleri bu destek hedefini bulacaktır inşallah. İnanan bir avuç insan, inanmayan yüz binlere bedeldir. Allah-u Zülcelal kardeşlerimizi ve bizi bu hizmet yolunda mahcup etmesin, birlik ve beraberlik ruhu içerisinde en güzele ulaşmayı müyesser eylesin inşallah. İstanbul, Ankara, Bursa, Sivas, Samsun, Konya, Sinop, Erzurum, Hatay, Denizli, Aksaray, Kars illerinde ve yurt dışında Almanya başta olmak üzere birçok ülkede gönül dostlarımızın yapmış oldukları örnek çalışmalardan bazı kareleri sizlerle paylaşmak istedik ki, bütün imkansızlıklara rağmen bir araya gelen ihlaslı bir avuç insanın neleri başarabildikleri görülsün ve başkalarına örnek olsun. Allah-u Zülcelal bu hizmetin içinde bulunan ve bu hizmete destek olan tüm gönül dostlarımızdan dünyada ve ahirette razı olsun inşallah. Özkevser Vakfımızın tanıtım programını büyük bir zatın şu veciz sözleriyle bitiriyorum. Ben yaşadığım müddetçe Allah-u Zülcelal'in rahmetinden bahsedeceğim. Umuyorum ki Allah-u Zülcelal bize ahirette rahmetiyle muamele edecektir.